Yok vallahi hiç ses seda yok. Galiba Yekta Bey'in durumu pek iyi değil yani.
Ya abi en azından kötü bir haber yok. Buna da şükür, değil mi?
Anne, Mercan nasıl?
İyi iyi. Çok şükür iyi. Belli ki böyle oyun moyun diye kanmış. Yarışmayı biz kazandık deyip duruyor. Oynuyorlar şimdi Elif'le.
Canım ya, başına gelmeyen kalmadı çocuğun. Çay?
Koy kızım koy. Bir tanem. Nasılsın sen?
Allah anneanne hala şoktayım ya. Yani sıfır algı, evde miyim? Olay bitti mi? Ne oluyor? Hiç anlamıyorum. Yani çıt çıklı...
Ay.
İşte böyle saçma sapan kötü oluyorum. Böyle aklım gidiyor ve ben artık bu saçma sapan ruh halinden kurtulmak istiyorum.
Aşkım sen yarın işten bir izin mi alsana? Ya gideceksin oraya gene kötü olacaksın.
Evet evet, Çınar haklı. Gitme bir hafta 10 gün falan. Şirketi sen mi kurtaracaksın?
Yok olmaz o. Ne bakıyorsunuz ya? Yok olmaz. Yani kızım sen git. İşlerine dön. Sıcağı sıcağına bak. Olayın üzerine gitmen lazım ki daha çabuk atlat.
Vallahi bilmiyorum baba. Olay daha çok yeni. Neyse ben bir duş alacağım. Üstüme hala o ortamın kokusu sinmiş gibi hissediyorum ve midem kalkıyor. Sen burada mısın?
Evet evet bırakmam seni.
Yani diyorum ki oğlum bu ne gevşeklik? Ha? Ben seni bırakırım yıllar bilmem neler falan. Kadir beklemiyor mu bizi?
Ya abi ben nişanlımı bu halde bu şekilde ben nasıl bırakayım abi? Gözünü seveyim ya. Kızımın karşısında patır patır adamı indirmişler, kafasına silah dayamışlar, görmüyor musun?
Güvende. Tamam mı? Parla burada kendi evinde. Güvende. Gider banyosunu alır sonra uyur. Bana bak. Sen şimdi kalkıp gidiyorsun tamam mı? Ben de seni bırakıyorum. Niye? Çünkü ben harika, çok iyi kalpli bir kayınpederim. O yüzden seni evine kadar bırakıyorum. Sonra da doğru Kadir'e gidiyoruz.
Ya abi hadi ben neyse de. Hadi ben elin oğluyum da sen kızını nasıl bu halde bırakıyorsun ya? Yani bu nasıl bir babalık?
Çınar, ben evlatlarının sağlığı, güvenliği için kendini feda eden bir babayım. Anladın mı? Eloğlu.
Abi tamam anladım da içeriği gördün, içerisi cinnet halinde. Ben diyorum ki ben içeriği oyalayayım, sen de git rahat rahat hallet.
Yok ya. Uyanıklıktaki zirveye bak sen. Ulan zaten kaç kişi kaldık? Yekta vuruldu, öldü ölecek. 2 kişi kaldık şunun şurasında. Ben niye tek başımayım ya? Sen de gel. Seve seve geleceksin. Tamam. Yok öyle böyle yanında durdum, kolladım falan filan. Çıkarsın karşısına orada, Kadir'in karşısında yaparsın fedakarlığını. Bu Kadir benim çoluğuma çocuğuma karışmadan bu işi bitireceğiz. Tamam mı? Hadi. Hadi. Damat be. İyi akşamlar. Kolay gelsin. Kadir Bey bizi bekliyordu da.
Biliyorum ama üç kişi dedi Kadir Bey. Tekiniz nerede?
Biz onu açıklayacağız kendisine içeride. Sağ olun, çok teşekkürler. Kolay gelsin herkese. Yok ben almayayım. Afiyet olsun herkese.
Yani Yekta'nın burada olmaması, ben çok üzülüyorum buna ya. Çok.
Yani Kadir Bey adam gerçekten yani o kadar kötü durumda ki. Ya can çekişiyor ya. Yani çok kötü durumda. Yani sabaha çıkabilir mi biz de emin değiliz. Çok da üzüldük. Resmen böyle içimizden bir parça koptu yani. Değil mi Çınar?
Evet.
Yani iş çok büyük. Boyunuzu aşar, boğulursunuz diye endişe ediyorum.
Kadir Bey şey yapalım isterseniz. Yani o iyileştiği zaman hani ayağa kalkıp kendine geldiğinde hani onunla beraber halledelim. Yani eğer tabii ölmez de yani sağa kal...
Tamam, benim o kadar vaktim var mı sanıyorsun sen ha? Tamam. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bu işi siz yapacaksınız. Bir kız evden kaçtı. Yani evden kaçan bu kız benim can dostumu üzdü.
Kabul edilemez bir kaçış yani. Yıkıcı. Şimdi bu kız illaki bir yere sığındı. Yani yuvasından kaçtığına göre. Ama nerede? Ha. Tabii şimdi işe polis de karışacak. Ha. Kız bizim taraftan sizin tarafa geçti, anladınız?
Bizim taraf?
Senin baldızın eski savcı. Kocası hala savcı. Dünürün emniyet amiri. Başkomiser sofranızın müdavimi, daha sayayım mı? Yani siz karşı tarafsınız. Bizim ulaşamadığımız ama sizin içinde olduğunuz yer. Hele sen tam göbeğindesin be. Şimdi o kızın nerede olduğunu bulacaksınız.
Şey yani biz hani nasıl bulabiliriz acaba hani ya da nasıl yapmalı?
Yani işte aileden gelen bir takım imtiyazları konuşturabilirsiniz. Yani orası size kalmış.
Abi olur mu öyle yani? Ya Kadir Bey yani lütfen yanında ya olur mu ya? Yani nasıl?
Yani ben de çok hani aleme bulaşmazsam aslında iyi olur. Çünkü hani hiç yapamam öyle muhbirlik falan hani hayatta yani mümkün değil.
Yani lütfen, yani lütfen.
Hayatta her şey mümkün Çınar Efendi. Canı kendi ellerinizle kimsesizler mezarına gömeceğiniz hiç aklınıza gelir miydi?
Silahı kendi ellerinizle yok ettiniz. Cesedi ortadan kaldırdınız. Hem de parasına konabilmek için. Mallarını satmak için de evrakta sahtecilik yapıp üstünüze aldınız. Şimdi büyük resme bakınca Can'ı siz öldürmüşsünüz gibi duruyor. Senin baban cinayet büroda amirdi değil mi?
Evet.
O kızı bulacaksınız lan.